Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda Retro Yıldızlar etkinliğimizi inceleyeceğiz. Videomuzu incelemeden önce dün sizlerle birlikte canlı yayında şu etkinlik sayesinde etkinlik gelir gelmez 100 milyon coins kastık ve şu an o videoyu izliyorsunuz. Burada bekleyeceğim. Direkt ana ekrana dokunacağım. 3, 2, 1 başladık. Yüzgenlik paket, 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 paket. Haydi paket ver bana. Nerede lan bu? Allah. Bunu tekrar yap. 21 gün. Selamünaleyküm. Mbappe Reis nasılsın? Eyvallah. Ben de iyiyim. Çok çok teşekkür ederim. Burada 21. Tamam kapat artık. Boş yapma. Oyuncak kapma makinesi. İşte bu. Aradığım yer burası. Oyuncak kapma makinesi. Tamam tamam. Top. Ya hepsini teker teker tanıtma zaten. Biliyorum ben bunları. Burayı bilmiyorum. Neyse boş ver. Retro puanı var burada. Burası eski etkinlik gibi bir şey vardı. Olmuş. Ne lan bu? Ha, buradan mı oyuncu alacağız? Neyse boş ver. Evet. Evet. Oyuncak kapma makinesine dokun. Burada oyuncak kapma makinesinde hemen puan harca. 12.500. Haydi hangi oyuncu çıkacak? Hangi oyuncu çıkacak? Ver bakalım. Devam. 10. Bir tane daha ver. Garanti oyuncu paketini de açalım. Evet. Hangi oyuncu çıkacak? 100 puan harcıyorum. Hangisi çıkıyor? Hadi chat. Başladı. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet, ilk olarak 102 genlik stoper Kodi ile başladık. Devam devam devam. Bir 100 puan daha harcadım. Lütfen. Ver ver ver. Şimdi 102 genlik oyuncu ile başladım. Martin Boyle çıktı. Neyse devam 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 devam. Ultimate 600 bin jeton. Ver şimdi şuradan bir tane 107'lik Carvajal ver. Carvajal ver bana. Ne verdi? 99'luk Santrafor Tanesi verdi bana. Lütfen düşkenli oyuncuları ver. Şimdiden düşkenli oyuncuları ver bana. Verdi mi? 98'lik oyuncuyu verdi. Uf, 101, 111 gen Aubameyang veriyor. 101 gen Aubameyang veriyor. Ver. Lütfen oyunda bir hata olmasın. Olmadı. Devam devam devam. 104 gen Tonali çıkardık. İşte bu. İşte bu. 400 puan. Jeton verme işte ya. Jeton verme. Boş boşuna sinirlendim yine. Verme jeton. 600 bin jeton. Ver şimdi. 100 genlik oyuncuyu ver. Lütfen 100 genlik oyuncuyu ver. Çünkü ihtiyacım var. İşte bu. 106 genlik oyuncuyu çıkarıyoruz. 106 genlik oyuncuyu çıkarıyoruz. Abi dualarım seninle, eyvallah kardeşim. Hücum boost'u geldi şimdi. 200. Bir sonraki paket garanti oyuncu paketi lütfen 111 genlik santrafor Aubameyang. Verir mi? Verir ya. Ver. Ver. 109 genlik kaleciyi verdi. Oha! Kaleciyi verdi. Ne yaptın lan sen? Abi ne yaptın sen? Kaleci kaç milyona? 222 milyon. Kaç milyona satalım? 9-9 yapalım. Bilmiyorum, çok ucuz fiyata satmış olabilirim. Ama satmam gerekiyor. Öyle gönder. Üf, ne yaptın sen? Bilmiyorum, ucuz fiyatı mı gitti acaba? Tonali sen kaç milyonusun? Ver. 182 milyon. Böyle yap.
599 yap. Ve gönder. Umarım satılır ya. Bu ne? 170. Kaç milyon? 4999 yap. 3999 yap. Gönder. Hadi bir kez daha paket açacağız. Bir kez daha. Tüm cevherleri harcayacağız. Bitti bitecek. Bitti bitecek. Burada harca. Lütfen oyuncuları satabilirsem iyi olur. 12.500 cevher daha harcadım. 6080 cevherim kaldı geriye. Oyuncak makinesi fişleri. 1250 cevher daha ver. Abi bende hiç oyuncu yok. 40. Haydi açıyoruz. Carvajal çok iyi oldu. 109 genlik oyuncuyu çıkarmamız baya baya iyi oldu. Oyuncu mu çıktı? Hayır. 900.000 jeton. Devam. Lütfen iyi oyuncu ver. Verdi mi? Hayır. 200.000 antrenman XP'si çıkardık. Bir kez daha. Bir kez daha 400.000 antrenman XP'si verdi. 111 gen Aubameyang verir mi ya? Acaba çok ucuza mı ekledik? Veya pahalıya mı gitti oyuncu? Bilmiyorum. Satamadık ki zaten. Satamadık ki zaten. 600. 500. Haydi. Vermedi. Cevher harcadık o kadar. Abi kralsın, seviliyorsun. Eyvallah adamsınız. Harca harca harca. Haydi. 111 gen Santrofor Aubameyang orada beni bekliyor. 300. Harca. 200 daha harcadım. Aç artık, hızlı hızlı açacağım. Fareyi kırdım. Duyuyor musunuz? Sesi duyuyor musunuz? Hiçbir şey çıkmadı. Garanti oyuncu paketini. Artık ne veriyorsun? 106 genlik Musay verme bana. Adam bana musallat olmuş yani. 106'lık. 106'lık nerede? Fiyatı göster bana. 206 milyon. 206 milyon. 106'lık oyuncuyu ben o zaman 39.99 ama 106'lık oyuncu bu. Tamam, 49.99. 39.99. Öyle gönder. Satılır mı ya? İnşallah. Hadi inşallah. 300 top sakız fişleri harcayalım. Harcayalım. Zaten buradan başlayacağız. Aldık. Ne aldık? Sağa mı gidelim, sola mı gidelim? Sağa mı gidelim? Dur lan. Git. Gitti. Abi bir tanesi gitti. Hangisi gitti? Hangi oyuncu gitti? Bekliyorum. Bir tane daha bildirim.
109 işte bu. Ver bakalım buradan 100 milyon coins'imi ver. Ver 100 milyonumu. Kaleci gitti. Bir oyuncu daha sat. Ver şuradan kaleciyi. Eyvallah, 99 milyonumuzu aldık. Videomuzu izlediğiniz, görmüş olduğunuz üzere sadece bir tane yüksek gene sahip 109 genlik kaleciyi satmayı başardık. 25.000 cevher harcadık ve sadece bir kaleciyi satmayı başardık. Ama olsun, pazar bölümüne şimdi dokunmak istiyorum. Açık arttırmadaki öğelerime geldiğim zaman burada görmüş olduğunuz üzere diğer oyuncuları hala satamadım. Canlı yayını bitirdikten sonra bu arada bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Oyuncuların satılmadığından emin olduğum için şu an gösteriyorum sizlere. Ama olsun, 100 milyon coins kasmış olduk etkinlikten. Şimdi etkinliğimize dokunalım ve etkinliğimize bakalım kaç bölüm varmış. Etkinliğimize geldiğimiz zaman yukarıya baktığımız zaman tam 5 tane bölüm olduğunu görüyoruz. Retro'da oyuncak kapma makinesi, top sakız makinesi, Red City merkezi ve hafta ortası çılgınlığı. Retro oda bölümünde görmüş olduğunuz üzere her etkinlikte olduğu gibi günlük enerji reklam teklifi ve jeton enerji teklifimiz bulunuyor. Günlük enerji reklam teklifinin 3'ünü de izleyerek 21 retro enerjisi alabilirsiniz ve karşınızda tam tamına 6 tane beceri oyunu, 1 tane maç var. Her beceri oyunu tamamladıktan sonra alacağınız ödül retro puanı olacak ve bir beceri oyunu 200 retro puanı alacaksınız. Tamamladıktan sonra son maçı tamamladıktan sonra final maçını tamamladıktan sonra bu arada görevimiz bulunuyor maçta. Lütfen şunu unutmayalım. 2 müdahale yap. 300 retro puanı alacağız ve sonda bulunan 100 oyuncak fişini aldıktan sonra günlük şu bölümü bitireceğiz. Bir sonraki gün etkinlikler yenilendiği zaman beceri oyunlarımız da yenilenecek. Sağ tarafa doğru geldiğimiz zaman bölümümüzde etkinlik ikonu ve prime ikonu görüyorsunuz. Etkinlik ikonumuz 101 gen santrafor 11 derece Shevchenko, 112 gen kaleci prime ikon yaşını görüyoruz 19 derece. 101 gen etkinlik ikonu almak için 40.000, yaşını almak için 50.000 retro puanı harcamamız gerekiyor ve diğer etkinliklerden görmüş olduğumuz üzere kadro kurma görevlerimiz de burada bulunuyor. Oyuncak kapma makinesine şimdi dokunalım. Buraya geldiğimiz zaman siz zaten şuraya az önce videoda gördünüz. Burası fiş harcamak gibi düşünelim. Fişlerimizi harcıyoruz ve paketten oyuncu veya ödüller çıkarmaya çalışıyoruz. Sol tarafta görmüş olduğunuz üzere burada birazcık farklı. 10 paket açacağınız bir sonraki 11. paket garanti oyuncu paketi oluyor. Burada yüksek gene sahip çeviklik boosteri 111 gen santrofor Aubameyang'ı görüyorsunuz. Biz gerçi paketten 109 genlik kaleciyi çıkardık. Oyuncak kapma makinesinde harcamanız gereken oyuncak kapma fişlerini retro oda bölümünde son ödülden bulabilirsiniz. Bu bölümde günlük bonusumuz bulunuyor. Tam tamına 100 top sakız fişlerini almak için oyuncak kapma makinesini günde 2 kez kullanmanız gerekiyor. Yani her gün 200 fiş harcamanız gerekiyor. Sol tarafta görmüş olduğunuz oyuncak kapma makinesinde. Bu arada top sakız fişleri her gün etkinlikler yenilendiği zaman oyun bizlere bedava bir şekilde tam 300 top sakız fişi hediye ediyor. Zaten sağ tarafa doğru kaydırdık. Ne kadar çok fiş harcarsanız o kadar güzel ödül alırsınız. Ve sona doğru geldiğimiz zaman burada yüksek yere sahip 107 gen Meo Bernardo Silva'yı görüyoruz. Bir sonraki bölümümüze geçelim. Top Sakız makinesine geldik şimdi. Top sakız makinesi bölümümüz aslında bir önceki etkinliklerden biz bu bölümü biliyoruz. Günlük öne çıkan ödüller var karşımızda ve bu ödülleri paketten çıkarmak için sol tarafta 3 tane paket bulunuyor. İlk paket ve ikinci paketi açmak için sizlerin tam 100 top sakız fişleri harcamanız gerekiyor. Ama sonda görmüş olduğunuz ve satın alma limiti 1 bu arada. Şu paketi açmak için 200 top sakız fişleri harcamanız gerekiyor. Paketi açtıktan sonra paketten günlük öne çıkan ödüller çıkabilir veya sadece aşağıda görmüş olduğunuz jeton, antrenman XP'si, beceri geliştiricisi de çıkarabilirsiniz paketten. Ben şurada görmüş olduğunuz 500 retro puanı almak için tam tamına 900 top sakız fişi harcadım. Sağ tarafta aynı oyuncak kapma makinesi bölümünde olduğu gibi top sakız makinesi bölümünde de ne kadar çok top sakız fişi harcarsanız o kadar iyi ödüller alırsınız ve burada da sonda oyuncu ödülümüz bulunuyor. 105 gen Meo, Rafinha 14 derece ve Busto uzaktan şut. Red City merkezine geldiğimiz zaman burada karşımızda birbirinden güzel yüksek gene sahip oyuncular görüyoruz. Gerçi aşağıya baktığım zaman düşük genli oyuncular da olduğunu görebilirsiniz. Yüksek gene sahip oyuncumuz 109 gen Medio Kante 15 derece, canlı yayında çok fazla kişinin almak istediği bir kart olduğunu gördüm. Uzun pas boost'u ile kart karşımızda. Peki bu oyuncuları nasıl alacağız? Hepsini şimdi göstereceğim. Sol tarafta Red City oyuncularını ve ödüllerini almak için buraya dokunarak parti otobüsüne bin ve Red City'yi keşfet. O bölüme dokunmadan önce sağ tarafa doğru kaydırmam gerek çünkü burada biblo bulundu, ödüllerimiz de bulunuyor. Red City'de her ilerlediğinde bu biblolardan birini keşfetme fırsatına sahip olursun. Her biblo bir kez alınabilir. Red City bölümünde ben puanlarımı harcarken paketten 102 gen Santrofor Morales'i çıkardım. Tekrardan sol tarafa doğru geldim ve artık Red City'de hangi ödüller varmış çok kısa bakmak istiyorum. Buraya geldiğiniz zaman sizler tam da şuradan merkez bölümünden başlıyorsunuz. İlk olarak 350 retro puanınız harcamanız gerekiyor. Harcadıktan sonra alacağınız ödül top 8 300 top 8 fişleri oluyor. Sol veya sağ tarafa doğru ilerleyebilirsiniz. Sol tarafa doğru ilerlediğiniz zaman burada görmüş olduğunuz üzere aşağıda 3 tane 93 artı, yukarıda 3 tane 93 artı oyuncu paketi bulunuyor. Sağ tarafta da aynı şekilde yukarı ve aşağıda 3 tane 93 artı oyuncu paketimiz var. Yani solda 6 tane, sağ tarafta 6 tane 93 artı oyuncu paketimiz bulunuyor. Ödüller bununla sınırlı değil. Aşağıya doğru kaydırdığım zaman 105 gen sol kanat ikinci santrofor boostuna sahip oyuncu var. Hemen yukarıdan devam etmek istiyorum. Sol üstte geldiğimiz zaman Adama Traore'yi görüyoruz. 105 gen sağ orta derece 14. Sağ tarafta Nacho Fernandez İspanya Ligi'nden ve son olarak aşağıda sol orta Mkhitaryan olduğunu görebilirsiniz. Red City merkezinde sağ tarafa doğru kaydıralım.
Önemli aşama ödüllerimiz bulunuyor. Burada bir tane retro seçim puanımız var. Bu seçim puanını almak için tam 35.000 retro puan harcamamız gerekiyor. Harcadıktan sonra seçim puanını alacağız ve sağ tarafta görmüş olduğunuz iki tane oyuncudan herhangi birini almak için seçim puanını harcayacağız. Dilerseniz 110 gen Meo Henderson veya dilerseniz 110 gen Santrafor Martins almak için şu seçim puanını harcayabilirsiniz. Şimdi son olarak hafta ortası çılgınlığına dokunalım ve buraya geldiğimiz zaman burada karşı atak ve teke tek maç olduğunu görüyorsunuz. Gerçi sizde şurada karşı atak teke tek olmayabilir. Başlat butonu olması gerekiyor. Başlat butonuna dokunduktan sonra bunlar aktif hale gelecek. Yukarıda etkinliğimizde günlük izleyebileceğiniz 5 retro can ve sağ tarafta jeton teklifimiz bulunuyor. Şimdi biz karşı atak maçını tamamladıktan sonra alacağımız galibiyetle ayrılırsak maçtan 10 çığlık puan, bir retro can alacağız. Teke tek maçtan galibiyetle ayrılırsak çılgınlık puanı 20, retro can 2 olacak. Peki bizler bu çılgınlık puanlarını nerede harcayacağız? Sağ tarafa doğru geldiğimiz zaman hafta ortası çılgınlık teklif birinci hafta ödüllerimizi görüyorsunuz. 50 boost, 100 gen David Neres, 103 gen stoper Lindelöf, 106 gen santrafor Mertens ve 108 gen Meo De Jong var. 500 tam çılgın puana ihtiyacınız var De Jong'u almak için. Biliyorum çok fazla kişi De Jong almak istiyor ve De Jong'u almak için sizler karşı atak maçından 50 galibiyetle ayrılmanız gerekiyor. Bu arada karşı atak ve teke tek maç 3 gün aktif olacak. 3 gün sonunda artık maalesef şurada hiçbir maçı tamamlayamayacağız. Şurada 3 gün sonunda sonlara doğru yaklaşırken ödüllerinizi almayı lütfen unutmayalım. Çünkü arkadaşlar buradan almış olduğunuz çılgınlık puanı bir sonraki haftaya aktarılmayacak. Şu an ilk hafta ödüller şu şekilde, ikinci hafta ve üçüncü hafta burada farklı ödüller olacak. Birinci hafta almış olduğunuz çılgınlık puanlarını ikinci haftaya tekrardan söylüyorum aktarılmayacak. O sebepten harcamanızı ben öneriyorum. İlk hafta 30 Eylül 3 Ekim'de bitecek. İkinci hafta 7 Ekim başlayacak, 10 Ekim'de bitecek. Üçüncü hafta 14 Ekim başlayacak ve 17 Ekim'de bitecek. Yani bu bölümde şu şekilde. Son olarak etkinliğimizde ana bölümde retro yıldızlar biletimiz bulunuyor. Biz zaten bunları eski etkinliklerden biliyoruz. Etkinlikler yenilendiği zaman günlük giriş yaptığınız zaman 100 retro skoru alacaksınız ve bedava bir şekilde şu yollarda ilerleyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz etkinlik sonu kaç puanımız olacak ve hangi ödülleri alabiliriz detaylı bir şekilde bakalım. Etkinliğimize 21 enerjiyle başladık. 21 gün etkinliğin bizlerle olacağını düşünürsek 21 çarpı 24 503 enerji yapar. Reklamlardan 441 ve jeton enerji teklifinin tümünü satın alacak olursak 588 retro enerjisi almış oluruz. Toplamda bizler etkinlik sonu 1553 retro enerjisine sahip oluruz. Şimdi retro puanlarına bakalım. Burayı sadece günlük tamamlayabiliyoruz. 6 beceri oyunu ve 1 maçı tamamladıktan sonra şuradan günlük alacağınız retro puanı 1500 olacak. 1500 çarpı 21 tam 31.500 puan yapar. Oyuncak kapma makinesi bölümünden 500 retro puan ve 1500 retro puan daha alacağız. Yani Oyuncak kapma makinesi bölümünden 200 retro puan, retro yıldızlar biletinden 3000 retro puanı alacağız. Peki bizler retro oda, oyuncak kapma makinesi ve son olarak retro yıldızlar biletinden toplamda almış olduğumuz retro puanları kaç olacak? Tam 36.500 retro puanına sahip olacağız. Top sakız makinesi bölümünde görmüş olduğunuz üzere bugün etkinlik daha bugün geldi ve 500 retro puanı bulunuyor. Burada hangi ödüller olacak henüz maalesef bir bilgimiz yok. Burada bu görmüş olduğunuz retro puanlarını almadan sadece diğer bölümlerden almış olduğunuz retro puanları sayesinde etkinlik sonu 36.500 puanınız olacağını söyledim. Top sakız makinesi bölümüne gelecek retro puanlarını alırsanız daha fazla puanınız ve daha fazla ödül alabilirsiniz. 36.500 puan ile peki bizler hangi ödülleri alabiliriz? Red City merkezine geldiğimiz zaman sağ tarafta görmüş olduğunuz iki tane 110 gen oyuncudan herhangi birini alabiliriz. Zaten 35.000 puana ihtiyacımız vardı. O sebepten 36.500 puanımız olacak. Rahat bir şekilde iki oyuncudan herhangi birini alabiliriz. Ve buraya hemen dokunalım. Red City bölümünde iki tane 105 genlik oyuncuyu alabilirsiniz sizler rahat bir şekilde ve son olarak 10 tane 93 artı oyuncu paketini açabilirsiniz. Top sakız makinesi bölümünde günlük öne çıkan ödüllerde kaç retro puan alacağımızı bilmiyoruz. Ama bu bölümden alacağınız retro puan sayesinde 42.000 puana ulaşırsanız Red City merkezinde bulunan tüm 93 artı oyuncu paketini alabilir ve 3 tane 103 gen oyuncuya sahip olabilirsiniz. Oyuncak makinesi fişlerinden şimdi bahsedelim. Retro Oda bölümünde bulunan beceri oyun ve maçları tam 21 kez tamamlayacağız ve bu ne anlama geliyor? Yani sonda bulunan bu ödülü 21 kez alacağız. Bir ödülde 100 fiş bulunuyor. 100 çarpı 21 2100 oyuncak makinesi fişimiz olur. Retro Yıldızlar bölümünde 9. ödülden 300 oyuncak makinesi fişi alacağız ve son olarak Red City bölümünden 600 fiş daha alacağımızı düşünürsek toplamda bizlerin etkinlik sonu tam tamına 3000 oyuncak makinesi fişi olur. Top sakız makinesi bölümünde harcamamız gereken top sakız fişlerine şimdi bakalım. Günlük etkinlikler yenilenecek ve etkinlikler yenilendiği zaman bedava bir şekilde oyun bizlere 300 top sakız fişleri hediye edecek zaten. 300 çarpı 21 6300 puan yapar. Oyuncak kapma makinesinde günlük bonusları her gün alamayacağız. Bazı günler 200 fiş harcayarak toplamda 1500 top sakız fişleri elde edebiliriz. Retro Yıldızlar bölümünden 500 top sakız fişi ve son olarak Red City bölümünden 1800 top sakız fişi alacağız. Toplamda bizlerin tam 10.100 top sakız fişi olacak. Peki bu ne anlama geliyor? Hemen buraya gelelim ve sağ tarafa doğru kaydıralım. Burada görmüş olduğunuz 105 gen Meo Rafinha'yı rahat bir şekilde alabiliriz. İşte bu kadar, etkinliğimizi inceledik. Umarım etkinliğimizi ve videomuzu beğenmişsinizdir. Etkinlik sayesinde tam 100 milyon coins kastık. Bence bu çok çok güzel oldu. Videomuzu izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.